Merhaba Kova ve özellikle yükselen burcu Kova olanlar. Güzel bir ay bizi bekliyor. Mart ayı gerçekten oldukça değişken enerjilere gebe olacak olan bir ay. Güzel enerjiler var ve hayatımızı değiştirebilecek, yeni başlangıçlar yapabileceğimiz, bazı bitişler yapabileceğimiz güzel bir ay olacak diye değerlendirdim ben. Şimdi aşk, para ve sağlık olarak da aktaracağım ama bu ay içerisinde bir güneş tutulması, bir ay tutulması gerçekleşecek. Hemen bunların etkilerini anlatacağım ben bilmeyenler için kısaca. Her güneş tutulması aslında bir yeni ay, her ay tutulması da aslında bir dolunaydır. Ama dolunay ve yeni aylardan çok daha güçlü etkileri vardır. Yani 10 tane dolunay, 10 tane yeni ay gibi düşünebilirsiniz. Dolayısıyla etkileri de oldukça köklü nüfuz eder bize. O enerjiyi çok yoğun bir şekilde hissederiz ve bir takım olaylar olup değişiklikler yaşarız hayatımızda. Güneş tutulmaları yeni başlangıçlara, ay tutulmaları da hızlı bitişlere, sorunların çözülmesine ve beklediğimiz konularda çözüm üretip sonuç almaya işaret ederler. Dolayısıyla güzel zamanlardır. Şimdi sizi hangi konularda etkileyecek onlara da bakacağız. Ancak güneş tutulmaları etkilerini yeni aylar gibi ay içerisinde değil, 6 ay içerisinde, bir sene içerisinde gösterebilirler. Zaman periyotlarına yayılırlar. Yani Mart'ın 9'unda gerçekleşecek olan güneş tutulmasının etkilerini siz sonuçlarını Eylül ayında da alabilirsiniz, Mayıs ayında da alabilirsiniz. Bunun gibi düşünebilirsiniz. Ancak ay tutulması ise o ay içerisinde sorunlarımıza nüfuz edecek. Yani 23 Mart tarihinde gerçekleşecek olan ay tutulması da 23 Nisan tarihine kadar bize yardımcı oluyor olacak. Şimdi öncelikle para konularından başlarken hemen güneş tutulmasının etkilerini de aktarabilirim. Çünkü güneş tutulması para evinizde gerçekleşecek. Bu güzel bir görünüm. Şimdi güneş tutulmasına Merkür ve Venüs de eşlik ediyor olacak. Aslında Venüs 12 Mart tarihinde Balık burcuna geçecek ama 5 Mart tarihinde Merkür Balık burcuna geçmiş olacak. Aslında Merkür Balık burcunda biraz düşük ve zararlı çalışır. Ama yine de güneş tutulmasının etkisi çok güçlü olacağı için o güzel özelliklerden faydalanabileceksiniz. Size yeni para kapıları açılacak diyebilirim. Eğer çalışmayan bir kova burcuysanız yeni bir işe başlama, yeni bir projeye dahil olma durumları söz konusu olabilecekken, çalışan bir kova burcuysanız iş değişikliği ya da daha iyi bir statüyle yükselme, ek bir görev ve sorumluluk almak gibi bir takım durumlar gerçekleşecek olabilir. Para konusunda oldukça şanslı, güzel ve değişken durumlar söz konusu olacak. 9 Mart tarihinden itibaren herhangi bir adımda bulunmaktan çekinmeyin. Örneğin bir süredir iş değişikliği yapmak istiyorsunuz ama cesaret edemiyorsunuz. İşte size gökyüzünden fırsat zamanı, başvuruda bulunabilirsiniz. Bol bol 6 ay içerisinde de mutlaka sonuç alacaksınızdır. Belki daha kısa zamanda alabilirsiniz.
Bunun dışında Merkür ve Güneş, Güneş 20 Mart, Merkür 22 Mart tarihlerinde Koç burcuna geçecek. Koç burcu ile birlikte biliyorsunuz aslında yeni bir astrolojik yıl başlıyor. Güneşin 0 derece Koç geçişiyle birlikte yeni bir astrolojik yıla başlıyoruz. Bahar geliyor. O yüzden de Güneş Koç burcunda yüceliyor. Çok güzel bir şekilde Koç'un özelliklerini olumlu olarak yansıtmış oluyor bize. Siz de bu süreçte 3. ev konularını yoğun olarak yaşayacaksınız. Yakın çevre ve arkadaşlarınızdan destek görebileceğiniz, bu anlamda yeni insanlarla tanıştığınız güzel bir zaman dilimi olacak. Yoğun seyahatler söz konusu olabilir. Bir yerlere gidip gelme durumu olabilir. İş görüşmeleri, sözleşmeler, anlaşmalar hız kazanacak. Bu tarihlerden sonra işte o iş görüşmeleri yapılabilir, sözleşmeler imzalanabilir. Güzel bir fırsat zamanı diye değerlendiriyorum. Siz de oldukça istekli olacaksınız bunun için. Enerjik hissedeceksiniz kendinizi. Bunun dışında aşk meşk konularından bize haber ver derseniz eğer bu ay içerisinde aşk meşk konularıyla ilgili çok ciddi spesifik bir şey görmüyorum ben. Sadece şunu söyleyebilirim size. Şimdi aşk meşk gezegenimiz Venüs zaten Balık burcunda seyahat etmeye devam edecek ay boyunca. Dolayısıyla oldukça duygusal ve alıngan tavırlar sergileyebileceğiz. Eğer hayatınızda biri varsa bu konuda biraz fazla sahiplenici, bağımlı ve duygusal davranabileceksiniz. Normalde biliyorsunuz ki kovalar bağımsızdırlar. Bir birey olmaları, özgür olmaları onlar için önemlidir. Ama bu ay biraz fazla duygusal ve bağlılık hissi isteyebilirsiniz diye düşünüyorum. Bir de bir süredir kariyer evinizde hareket eden Mars 11. evinizde Yay burcuna geçecek. Biraz sosyalleşmek, gezmek, tozmak, yeni yerler keşfetmek isteyeceğiniz bir zaman dilimi olacak. 6 Mart'ta geçiyor Mars buraya. Dolayısıyla Mart ayı boyunca yine yeni insanlarla tanışabileceğiniz, birlikte işte kaynaşıp bir şeyler yapabileceğiniz, dolayısıyla hayatınızda tutkulu bir aşk yaşayabileceğiniz birinin girme olasılığı da bu anlamda yüksek diye değerlendiriyorum ben. Yani girdiğiniz bir ortamda tanışacağınız biriyle bir adım atabilirsiniz, onu arzulayabilirsiniz, ona karşı bir şeyler hissedebilirsiniz. Böyle bir durum gerçekleşebilir. Ama ciddi bir ilişki, evliliğe giden bir yol, bir adım gibi bir durum bu ay içerisinde gözükmüyor. İlişkisi olan kovalar için söylüyorum. Bunun haricinde sağlığınızla alakalı da çok spesifik yine herhangi sizi zorlayıcı bir durum yok. Bilhassa ay boyunca enerjiniz yerinde olacak diyebilirim. Zaman zaman ruhsal gitgeller elbette yaşayacaksınız. Çünkü bir takım açılar söz konusu gökyüzünde de. Yönetici gezegeninizle de Güneş'in, Jüpiter'in, Mars'ın yapacağı bir takım açılar olacak. Dolayısıyla değişken ruhsal durumlar yaşayacaksınız elbette ama bu zaten her zaman yaşanan konular. Sağlık anlamında sizi ciddi şekilde etkileyecek bir görünüm Şuna dikkat edin diyebileceğim bir durum söz konusu değil. Sadece yönetici gezegeniniz Satürn'ün 8. evinizdeki Jüpiter'le yapacağı bir kare açı olacak. 23 Mart tarihinden itibaren 5-6 gün kadar etkili olur bu açı. Bu açı altında biraz kendinizi halsiz hissedebilirsiniz. Ufak tefek kazalara dikkat etmenizde fayda var. O kadar. Bunun dışında genel bir şey yok. Ve ay tutulması 23 Mart tarihinde Terazi burcunda gerçekleşecek. Bu da sizin 9. evinize tekabül ediyor. Eğitim görüyorsanız, akademik konularla ilgileniyorsanız, öğretmenseniz ya da işte uluslararası bir firmada çalışıyorsanız, yurt dışında yaşıyorsanız, yurt dışından arkadaşınız varsa vesaire, bu gibi durumlarla alakalı ne yapıyorsanız siz daha iyi biliyorsunuz yaptığınızı. Bu anlamda bir bitiş, bu konularla alakalı beklediğiniz bir konuya cevap olabilecek, cevap niteliğinde bir şeyler yaşamanız mümkün oluyor olacak. Örneğin işte belki bir erkek arkadaşınız var ve yurt dışında yaşıyor ya da işte yabancı birisi. Onunla belki ilişkinizi bitireceksiniz ya da uluslararası bir firmada çalışıyorsunuz ve yurt dışı ile bağlantılı çalışıyorsunuz. Belki yurt dışı bağlantınız kesilecek artık. Bundan sonra sadece Türkiye ayağıyla ilgileneceksiniz gibi çoğaltabilirsiniz. Ya da işte gittiğiniz bir kurs artık bitecek. Bu konularla alakalı çözüm beklediğiniz ne varsa çözülecek ve sonuç alabileceksiniz diyebilirim. Ve yurt dışına çıkmak isteyen bir kovaysanız da bununla alakalı bir takım girişimlerde bulunduysanız bundan önce sonuç alıp çözüm üretmeniz de mümkün oluyor olacak. Yine bu konularla alakalı. Evet, genel olarak baktığım zaman aşk, para ve sağlık konularında ne çok şanslı ne de şanssız ve kötü görünümlerin olduğu bir ay oluyor olacak. Bilhassa aslında çok demesem de şanslı zamanlarınız, fırsatlarınız oldukça fazla. Özellikle iş ve kariyer anlamında ve para anlamında şanslı zamanlar, güzel fırsatlar karşınıza çıkacaktır diye değerlendiriyorum ben. Başka bir videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.